Allah Allah, kapı çalıyor. Kim acaba? Oğuz Kağan. Oğuz Kağan, kapıya bak. Ay. Bir daha mı çalıyor kapı? Oğuz Kağan, sen neredesin? Kapı çaldı, kapı çaldı. Ne geldi acaba?
Aa, kargo. Üstüne No.
Kargo mu geldi? Ama biz kargo beklemiyorduk ki. Ne yazıyor? Bu kutu Oğuz Kağan Renkli Dünyası kanalına özel gönderildi. Dur bakayım üstünde neler var. Allah Allah, bu gizemli kutuyu kim gönderdi Oğuz Kağan bize?
Sıvıştırmada. Nereden biliyor? Dur ben taşıyayım bakayım.
Allah Allah. Hadi taşı. Oğuz Kağan, ne geldi acaba bu kutunun içinde ya?
Galiba oyuncaklar düştü, delikler var.
Ha, delikler mi var?
Evet, deliklerden dönebiliyoruz.
Şimdi aç. Ne var?
Oyuncak.
Üstüne scooter da şey de yapıştırmışlar. Baksana.
Oyuncak galiba.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Burada ağacık.
Acaba bu kutunun içinde ne var?
Belki oyuncak vardı. Nereden biliyorsun? Düştü bu yumuşacık.
Bir dakika Oğuz Kağan.
Şu kalsın acaba?
Allah Allah.
Oyuncak galiba.
Şimdi çok merak ettim bunun içine ne çıkacak. Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Galiba oyuncak.
Bu kutunun içinde ne çıkarsa çıksın bir tanesini 1000 abone olduğumuzda bir arkadaşa hediye edelim mi? Tamam o zaman. Hadi şimdi kutuyu açalım Oğuz Kağan.
Galiba oyuncak düştü, oyuncak şey, oyuncak var derste.
Evet o zaman açalım. Aç bakalım.
Sonra bir bakın.
Tavuk kutusunda da oyuncak göndermişler bize ya.
Aynen, tavuk tavuk.
Büyük bir sürpriz oldu bize.
Not.
Yırt.
Yapmıştım ben size.
Evet, bir sürü çıkmış. Şimdi tek tek arkadaşlara göster. Arkadaşlar yorumlara yazın hangisini verelim diye.
Bu çok korkunç.
<laughs> Çok güzelmiş.
<laughs> Tek de işte bir ağzını açmış.
İşte Miranda burada çöpleri ağzına alıyor. Oğuz Kağan, sana diyorum ki çöpleri yere atmıyoruz. Şimdi sen oyuncakları kardeşinin kucağına ver. Evet, Miran burada denetim yapsın bakayım.
<laughs>
Arkadaşlar siz bu oyuncaklardan bir taneyi seçin. 1000 abone olduğumuzda bir arkadaşa bir tane hediye edeceğiz. Şimdi
Arkadaşlar deniz'i niye yazmadınız?
daha bu videoya yazacaklar oğlum. Daha bilmiyorlardı ki. Evet Oğuz Kağan, tek tek göster. Hızlı ol birazcık.
Arkadaşlar bu var.
Bir dakika.
Bu var. Bunun adını bilenler yoruma yazsın.
<laughs> Evet, patlıcana benziyor. Evet, devam edelim Oğuz Kağan.
Aa, patlıcan, patlıcan. Patlıcan adımı da abi.
Ayağım.
Çöpü ver bana. Sana dedim ki çöpleri yere atmıyoruz. Çünkü burada kardeşim var.
Bu var.
Aa, zeka küpü çıktı.
Evet. Çok garip.
Onu da koy. Hadi devam et. Çok fazla bir şeyler koymuşlar.
Ana çok başta. Bu ne? Bunun adını kim? Arkadaşlar bunu da yoruma yazsın ya. Ayrıca şunu da. Bilmiyorum.
Bu bir yüzünü göster onu bana.
Şu.
Hayır, elindekinin, bu kırmızı kafanın. Bu aynı böyle Ramazan davulcusuna benziyor Oğuz Kağan.
De.
Mantar, mantar kafa bu, mantar kafa.
Mantar kafa da. Aynen mantar var kafasında.
Evet.
Yani doğdurdu.
Miran da şu anda ne yapacağını şaşırdı. Burada destek veriyor abisine. Evet, devam ediyoruz.
Bu köpek.
Evet, köpekçik. Evet, devam et Oğuz Kağan.
Ya çok değil ağaçtan aramıyor arkadaşlar bak.
Neyse, bu kadar oyuncağın içinde Miran kağıdın peşine gidiyor arkadaşlar. Devam et. Bu Sonic.
Şöyle.
Sonic çok büyükmüş. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun burnuna bakar mısınız?
Evet.
Tavşan da mi? Bu ne abi?
Evet.
Abicim şu burnunu kesti.
Devam et.
Almıyorum. Ya çok ama ya çok dediği için hiç hepsi adamı.
Sonic çok güzelmiş arkadaşlar. Kocaman. Evet, devam et. Hala içinde bir sürü oyuncak var.
Amcık, ağacık.
Ayıcık. Evet, şöyle bir ayıcık. Önünde ne yazıyor bakayım? Kaldır. Bana doğru göster. Önünde Agesgut yazıyor. Yani Almanca bir şey yazıyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sizi çok seviyorum yaşı kapoduna döne.
Evet. Yani güzel bir mantık yürüttü Oğuz Kağan. Miranda burada oynamaya devam ediyor. Evet, devam edelim oğlum.
Belki bu ne? Bu ne?
Bu horoz mu? Kuş, kuş. Kuş bu.
Kuş. Kuş da bunu.
Bence bunlar bir karakter ama ben bilmiyorum arkadaşlar.
Ama ben bunu tanıdım.
<clears throat> Devam et hadi. Bir tek Sonic'i tanı. Patlıcan, devam edelim.
Şunu tanıttık. Bu ne ya?
Bu panda.
Panda.
Evet, bu da çok güzelmiş.
Panda hoş geldin.
Evet. Arkadaşlar, siz istediğiniz oyuncağın ismini aşağı yazıyorsunuz. Biz de 1000 abone olduğumuzda en çok yorum yapan arkadaşa, en çok yorum yapan arkadaşa ediyoruz.
Abi tane var.
Bu ne Oğuz Kağan?
Bunun adı ne?
Eşek.
Eşek. Eşek.
Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Gidiyor arkadaşlar.
Miran da burada gidiyor arkadaşlar. <laughs> Miran hoşuna gitti.
Bu.
Ay, evin içi oyuncak dolu.
Ağacı.
Bu da kocaman bir ayıcık. Evet, kutunun içi boşaldı.
Ben bunu arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Şimdi arkadaş.
Kutunun içine sığamıyorum diye.
Evet, keşke seni, biz de seni geri iade olarak gönderelim Oğuz Kağan. Gir içine.
Abicim nasıl?
Sen gir içine. Heh, kapat kendini. Biz de Oğuzkan'ı geri iade olarak arkadaş gönderen arkadaşı gönderiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Anne ya.
Sonic var. Sonic çok güzel ama gerçekten çok güzelmiş. Şu ayıcık da çok güzel.
Boş.
Favorilerim arkadaşlar şu ayıcık.
Bak.
Sonic.
Sana acı.
Sonic bayağı ağır bu arada.
Ana.
Eşek de çok tatlıymış. Şöyle oyun arkadaşı olabilir bebeklere.
Büyük olduğu için tabağı hocam.
Sonra bir tane daha minik ayıcığımız var. Böyle baykuş gibi bir şey var. Şu bir karakter ama bunun karakterin ismini bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar öpüyorum.
Oğuz Kağan çok mutlu oldu. Gönderen arkadaşa teşekkür ederiz. Çok güzel oyuncaklar göndermiş ama dediğim gibi 1000 aboneye ulaştığımızda bir arkadaşa hediye edeceğiz.
Ne? Arkadaşlar. Bunun açı niye burada? Ortada değil.
Öyle yapmışlar karakter olarak.
Bu ne?
Gördüğünüz gibi.
Hadi tak tak.
Kaç tane var Oğuz Kağan? Say bakayım oyuncakları.
Bence bundan 100 tane vardır.
Sayıp kutuya koy tekrar bakayım.
1, 2, 3, 1,
Hayır, saydığını kutuya koy. Evet.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. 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 10 tane peluş oyuncak, bir de akıl küpü, zeka küpü mü deniyor artık şuna. Şundan gelmiş arkadaşlar.
Bu ne ya?
Bununla Oğuz Kağan oynar artık. Onu göndermeyeceğiz. Ama buradaki ayıcıklardan.
Arkadaşlar ben size döndüreceğim. Kutuya yardım edeceğim bunu. Size döndürelim valla.
Evet, Miran'cı da izledim videoyu ben de. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Dediğimiz gibi aşağıya istediğiniz peluş oyuncağı yazarsınız. 1000 aboneye ulaştığımızda bir arkadaşımıza kargo bizim tarafımızdan olarak karşılanarak hediye edeceğiz.
Arkadaşlar bir şey yapacağım. Beni isteyin.
Hoşça kalın. Abone olup ne diyoruz Oğuz Kağan?
Abone olup beğeni atmayı, yorum atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Hoşça.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.